GlitchCS kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda CSGO'da herhangi bir sorunla karşılaştığınızda ne yapmanız gerektiğini anlatan bir video çekeceğim. Sadece ilk bir adım olacak. Bu adımdan sonra eğer işe yaramazsa bu adım, bundan sonra Google'da aratarak veya farklı çözümlere gidebilirsiniz. Ama eğer bir sorunla karşılaştıysanız ilk yapmanız gereken olay şu olması gerekiyor. Şu anda İngilizce kullanıyorum ama takip ederek yapabilirsiniz siz de. Sadece CSGO değil, bütün oyunlarda geçerli bu tabii ki. Oyunun üstüne tıklıyorsunuz. Sağ klik, Properties yani özelliklere geliyorsunuz. Ardından Local Files yani yerel dosyalar ve en altta Verify Integrity of Game Cache diye bir buton var. Bu Türkçe'de nasıl çevrilmiş bilmiyorum. Ama buraya basıyorsunuz arkadaşlar herhangi bir oyunda. Burada oyunun dosyalarını teker teker kontrol etmeye başlıyor. Hangisi bozuk, hangisi düzgün. Evet arkadaşlar, yükleyince böyle bir ekran çıkıyor. Ve burada işte mesela bir file failed to validate and will be reacquired diyor mesela. Bu demek işte bir tane dosyam bozulmuş ve bir dahaki açışında o yenilenecek. Burada işte bir yazmaz, belki 5 yazar, belki 10 yazar. Sizin sorununuza bağlı. Bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Oyunu açtığınızda ilk açıştan itibaren, sadece ilk açışta daha doğrusu, hani ilk oyun yüklediğinizde böyle bir ekran görüyorsunuz yine. İlk defa çalıştırmaya hazırlanıyor tarzında bir ekran. O özellikler kısmından o ayarı yaptıktan sonra ilk açılışta bunu göreceksiniz. Bir dahaki açışlarınızda görmeyeceksiniz tabii ki, bu kadar zor açılmayacak. Burada o eksik olan dosyayı yüklüyor. Yani sorununuzu onarıyor diyebiliriz. Bu %100 sizin sorununuzu çözer mi? Çözmeyebilir, çözebilir. Ama çoğu zaman çözüyor bende. Bu yer bittikten sonra otomatik olarak açılıyor zaten oyun. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta şurayı tam bir açılsın. Aynen. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eğer 5'iniz Prime ise Prime arayabileceksiniz. Sound artık silahlar düşük mermiyle sahipse mesela M4A1'in 20 mermisi var ya. Mesela 5 mermideyse veya o